Bir anda kliniği gaza getirip klinikteki insanlarla yemeğe gitme challenge. Senin işi vardı, Senem'in işini dahi iptal ettirdik yani o derece. Ciğerciye. Hiçbir şey Adana gibi olmasa da Ankara'da. O zaman sen git motorunu al.
Sen de al o gün.
Tamam, biz o sıkışmasın.
Böyle motor kullanamam ama üstümü değişmem lazım. Hadi git değiş. Çok isterdim.
Mis gibi de kokuyor. Hala yumuş kokuyor.
Siz bunu arabadan mı almıştınız?
Ha aşağı. Ha kameraya mı çekiyorsun ha? Ne yapıyor bu diyorum bir de ayak.
Her zaman. 1, 2, 3, 4, 5 ben, 6 editör.
Onun yüzüne fırladı.
Vildan Hanım geliyor mu?
Evet.
Tamam, 7 o.
Yani arkadaşım neden defekasyonunuz böyle olmayan zamanlarda geliyor?
Defekasyon ne demek hocam?
Besinlerin oksitlenmiş kalıntısı olan bok salkası.
<laughs>
Öyle dışkılama diyelim.
Sen boşaltacaksın herhalde tuvalette bir.
<laughs> Hayır yani Allah'ım.
O boşalttı, o defekasyon yaptı, şu an tenesfüs.
Ne diyorsunuz be? Hekim dilinden Türkçe konuşur musun?
Tenesfüs ıkınma.
İçeri giriniz efendim. Hayırlı işler.
Kuzu yiyen olursa olay çıkartırım orada, haberiniz olsun.
Kuzu değil zaten, et yiyeceğiz.
Hayır, kuzu yenmeyecek o masada.
Kuzu yenmez. Kuzu yok zaten.
Terk ederim.
Kuzu yok zaten, et şiş var ya.
Kuzu diye bir şey var, kuzu şiş diye.
Kuzu yok orada.
Et şiş.
Et.
Et ne eti?
Dana eti.
Dana eti.
Kuzu
Sorarım.
Kuzu yok.
ben de yiyemem kuzu.
Sorarım oraya gidince.
Bebek.
Niye kozu yiyemiyoruz?
Karagül'ü biliyor musun sen?
Çünkü onlar minnoş.
Karagül'ü duydun mu?
Vejetaryen olmama şu kadar kaldı zaten.
Sen Karagül'ü duydun mu?
Ağzımdan çek, ağzımdan, hayret bir şey.
Sen Karagül'ü duydun mu?
Caner gibi şimdi bira fırlatıyorum.
Doğum yapmasına birkaç hafta kala abort yaptırsın.
Ya.
Doğurmadan önce abort yaptırıyorlar. Sonra o doğan abort.
Yine közlenmedi.
Allah onları bildi.
Alo. Annem. Yok ben aramadım.
Türkiye'de hayatta kalmıyor.
Oğlum millet sıra bekliyor dışarıda yer alabilmek için. Bak oluyor.
Ama bu kadar büyük telefonla çekilmiyor şu an işte. İsmini yazdırıyorsun bildiğin.
Burada da çalışıyorsunuz Adem Bey.
Yani stajyer olunca işte.
<laughs> Senem yeter daha.
Biraz çok şey ıslak bezle silmişler, çok kötü kokuyor. O yüzden.
Oha, nasıl geçtin?
Mi saydık acaba?
8 değil miyiz biz işte? 8.
2, 4, 6, 8. Sanki birini yolda düşürdük gibi. <laughs>
Aynen öyle.
8'dik lan biz, bir dakika.
Evet biraz. Mesafeyle alakalı problem var.
Sağ baştan sayın.
Doruk abi gelmedi. Onu saymış mı?
Şu an kaçız?
8'iz.
Evet sayın editör. Şimdi senden bir ciğer nasıl hazırlanır onu göreceğiz.
Şimdi mezeden alıyorsun.
Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Şimdi hazır. Tamam. Buyur.
Mezeden alıyorsun önce bir.
Aa,
Aldık, evet.
Şöyle bir yayıyorsun güzelce.
ondan değil ama ya, yağlı mı?
Yaydık.
Ama çok koyma, sulanır.
Çok koyma, sulanır.
Sonra şu göz bebeği alıyorsun şöyle.
Közbiberi alıyoruz.
Koyduk böyle bunu da. Tamam mı?
Tamam.
Sonra şuradan biraz soğan piyazından alıyoruz.
Aldık.
Çok da alma.
Çok da alma. Niye? Sulanır.
Ne yapıyorsunuz ya?
Aynen, sıkınca sulanır.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Birazcık pişmiş soğandan alıyoruz. Biraz da bundan.
Evet. Oh, onu da aldık.
Çok az da şöyle domatesi çok az.
Dokunduruyoruz.
Yani dokunduruyorsun.
Dokunduruyoruz.
Sonra bunu alıyorsun böyle.
Tamam.
Babacım bunu var tabi.
Ciğer var mı?
Çekmedik ama.
Tamam. Çekmedin.
Tabi. Şunu almam lazım bir saniye.
Gözün dönmüş açlıktan senin.
Harbiden böyle biliyor musun? Şunu bir çekeyim şöyle bir.
Evet, işte sahne bu.
Tek çekişle çekemezsen başkasına veriyorsun.
Aynen, tek çekişte çekemezsen başkasına.
Aynen. Onu alıyorsun bunu.
Oh.
Sonra bunu güzelce şöyle yapıyorsun.
Tamamdır.
Yiyorsun.
Afiyet olsun.
Ciğerler.
Yağlı.
Senin diğerlerinden farkın ne Gözde?
Ben özel bir insanım.
Evet, videomuz da burada. Bir dakika. Evet, şimdi son olacak. Herkesi elden ele veriyoruz. Elden ele gel gelelim biz. Evet, o zaman elden ele ile bir güle güle diyoruz. Tut.
Şeyde ay pardon.
Hah. Böyle cahillerle çalışıyoruz <laughs> falan diyor. Kamera burada. Buradan. Bak gene aynı yerden.
Heyecanlandı.
En başta başlamış.
Bu ne la ya abi, <laughs> tamam mı? Sen yap şöyle tut. Ha. Şimdi Tamam.
Ne yapacağım bunu?
Bunlarla hiç oyun olmuyor yani gerçekten.
Merhabalar.
Hiç Cem Yılmaz izlememişler.
Elini koy evladım, elini koy.
Şimdi ben.
Eliniz kapattı.
İbritle su içer. <laughs> O neydi?
Buradan Almanya'daki yengemlere selam yolluyorum.
Selam söylemiş, tamamdır. Yusuf Bey bir şey demek istemez. Aa, o yasaktı. <laughs> Tamam. Günün anlam ve önemi belirten konuşmayı şu anda yapmak üzere Ogün Bey'e devrediyorum kamerayı.
Çok teşekkür ederim efendim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmalısınız. Abone ol. Beğenmediysen beğen.
Anlam ve önem bu muydu ya?
Ne? Yusuf gözükmüyor.
Hayatları biliyoruz.
Tamam. Zili de açmadıysan zili açmayı unutma. Kendine iyi bak.
Neyi açma?
Zil.
Dınk dınk.